Birinci hutbe, Filistin'deki zulüm ve Müslümanın sorumluluğu. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O kullarına zulmü haram kılmış ve adaleti emretmiştir. Salat ve selam, rahmet olarak gönderilen son peygamber Muhammed'in üzerine olsun. Aziz Müslümanlar, bugün İslam coğrafyasının en kanayan yarası olan Filistin'i konuşmak zorundayız. Orada işlenen zulüm sadece Filistin halkını değil, bütün ümmeti ilgilendirmektedir. Her gün çocuklar, kadınlar, yaşlılar bombaların altında can vermekte, masum insanlar yurtlarından sürülmekte, evleri yerle bir edilmektedir. Bu zulüm karşısında sessiz kalmak, zalimlerin yanında yer almak anlamına gelir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi 75. ayette şöyle buyurur. Size ne oluyor da Allah yolunda ve Rabbimiz, bizi halkı zalim olan bu şehirden çıkar, bize katından bir sahip gönder, bize katından bir yardımcı gönder diyen zavallı erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda mücadele etmiyorsunuz. Bu ayet, zulme uğrayanların feryadına kulak vermemizi emretmektedir. Gazze'de yükselen çığlıklar, işte bu ayetin canlı bir örneğidir. Biz Müslümanlara düşen görev, bu feryatlara karşı duyarsız kalmamaktır. Kardeşlerim, Bakara suresi 193. ayette şöyle buyurulmuştur. Fitne ortadan kalkıncaya ve din yalnızca Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Buradaki fitne, baskı ve zulümdür. Bugün Filistin'de işgalin ve saldırıların sürmesi de bu fitnenin bir yansımasıdır. Müminler zulmün karşısında dimdik durmalıdır. Hac suresi 39. ayet bizlere şöyle seslenir. Kendilerine zulmedilenlere savaş izni verildi. Şüphesiz Allah onların yardımına gücü yetendir. Yani mazlumların yanındayız. Bu Allah'ın bir emridir. Değerli Müslümanlar, Filistin davası sadece bir toprak meselesi değildir. Bu dava iman, kardeşlik ve insanlık meselesidir. Rabbimiz Enfal suresi 73. ayette şöyle buyurur. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz de birbirinizin velisi olmazsanız, yeryüzünde fitne ve büyük bir fesat çıkar. Bugün ümmetin görevi bir olmaktır. Birlik olmadan zalimlerin oyunu bozulmaz. Unutmayalım ki Allah zalimleri asla sevmez. Fakat sabredenlerin ve mazlumların yanındadır. O halde bizler hem dualarımızla hem imkanlarımızla Filistinli kardeşlerimizin yanında olalım. Sessiz kalmayalım, zulme karşı sesimizi yükseltelim. Çünkü Hud suresi 113. ayette uyarı açıktır. Zulmedenlere meyletmeyin yoksa size de ateş dokunur. Allah Filistin'deki mazlumlara yardım etsin, zalimleri kahretsin. Bizleri de adaletin ve merhametin yanında olanlardan eylesin. İkinci hutbe. Mazlumun yanında olmak ve zulme karşı çıkmak. Hamd göklerin ve yerin sahibi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamber Muhammed'in üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, bugün İslam ümmetinin vicdanını en çok yaralayan konu, Filistin'de yaşanan katliamdır. Orada işlenen zulüm karşısında her müminin kalbi sızlamalıdır. Çünkü Müslüman sadece kendi derdiyle değil, Kardeşinin derdiyle de ilgilenir. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi 75. ayet şöyle buyurur. Size ne oluyor da Allah yolunda ve Rabbimiz, bizi halkı zalim olan bu şehirden çıkar, bize katından bir sahip gönder, bize katından bir yardımcı gönder diyen zavallı erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda mücadele etmiyorsunuz. Bugün Gazze'de mazlumların feryadı göklere yükselmektedir. Bu ayet bizlere onların sesi olmamızı emrediyor. Bakara suresi 193. ayette Allah şöyle buyurur. Fitne ortadan kalkıncaya ve din yalnızca Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Fitne zulüm ve baskıdır. Filistin'deki işgal tam da budur. Müslüman bu fitneye karşı koymakla sorumludur. Kardeşlerim, Hac suresi 39. ayet şöyle buyurur. Kendilerine zulmedilenlere savaş izni verildi. Şüphesiz Allah onların yardımına gücü yetendir. Bu ayet bize mazlumların yanında durmanın Allah'ın izniyle bir görev olduğunu bildirir. Bizim tarafımız mazlumların yanıdır, zalimlerin değil. Aziz Müslümanlar, unutmayalım ki Enfal suresi 73. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Eğer siz birbirinizin velisi olmazsanız, yeryüzünde fitne ve fesat çıkar. Filistin meselesi işte bu ayetin canlı örneğidir. Eğer Müslümanlar birbirine destek olmazsa, fitne ve fesat dünyayı kaplar. Bugün birlik olma günüdür. Değerli müminler, Allah Kur'an'da defalarca zulme karşı çıkmamızı emretmiştir. Allah zalimleri sevmez buyurmuştur. Bu sebeple zalime karşı susmak zulme ortak olmaktır. Hud suresi 113. ayette uyarı açıktır. Zulmedenlere meyletmeyin yoksa size de ateş dokunur. Rabbim bizleri zalime meyletmekten korusun. Filistinli kardeşlerimize sabır, dirayet ve zafer nasip etsin. Zalimleri helak etsin. Adaleti yeryüzünde hakim kılsın.